Bak orada mevcut görmüş olduğunuz suyun üzerine varınca bu çubuğa dikkat edin. Bak şu anda size bu su elimdeki çubuk suyun üzerine vardım bana tepki verecek.
Yani ne olacak o sırada bize?
Burada su var gitme diyecek. Ve tabi suyun olduğunu işareti.
Suyun olduğunu işaret.
Efendim şu an gidiyorum. Suyla beraber görüntümüzü alırsanız. Efendim şuraya geliyorum. Evet evet buyurun sayın efendim. Bu benim yaptığım iş olduğum değil efendim. Bu işte suyun üstüne. Efendim ha suyu geçtim buyurun. Suyu geçtim. Bak şu an tamam geçtim diyor. Suyun merkezini geçtim.
Evet. Şu anda tepki vermiyor mu?
Şu an boş alanda. Hayır efendim buyurun.
Tutun.
Hayır hayır. Bu şu an bu benim yapmış.
Tekrar girin girin gelin.
Tabi.
Gelin.
Geldim.
Gelin.
Geldim.
Evet.
Geldim. Evet. Evet evet su arkaya gidiyor. Kendi de arkam sıra bak. Buyurun.
Evet.
Buyurun efendim buyurun. Buyurun. Buyurun efendim işte. Bu hepsi göz önünde olan bir şey. Buyurun.
Bir saniye Şevket Bey. Gelin Şevket Bey.
Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Çubuk devamlı buyurun. Sizden yani. Bunu ben döndürmüyorum. Buyurun. Evet. Her şey göz önünde efendim. Buyurun. Buyurun.
Evet. Evet sevgili seyirciler.
Buyurun efendim.
İlginç.
Buyurun işte buyurun. Buyurun.
Gerçekten de ilginç.
Benim
Bunun mesafesini nasıl ölçüyorsunuz?
şimdi mesafesini ölçmek için onu suyu bulduk.
Suyu bulduk.
Onu ayrıyeten benim bir şeyim var. Ondan ölçüyorum. Yazanız mesafede şunu diyorum. Özellikle ekran başına yeni geçen ve televizyonu yeni açan seyircilerimize diyorum. Ben her ne kadar da bu suyu buluyorum. Sudan hiçbir endişem yok ama derinlik konusuna geldi miydi şu metrede veririm diye bu konuda bir şey kesinlikle söylemiyorum. Çünkü 10 tane de bir tanesi çıkmadığı zaman çok zor durumda kalıyor vatandaş şey diyor. Onun için metre vermiyorum. Metre ama suya geldi miydi? Suda %90 %100 su kaynağının üstüne tespit ederim. Su var derim ama şu metrede bu suyun çıkar demiyorum.